Başı sağ olsun diyorum. Ee, şehitlerimize Allah'tan rahmet, akrabalarına, ailesine sabır diliyorum. İnşallah ülke olarak böyle bir acıyı bir daha yaşamayız. Bu son olur. E, maça dönecek olursak da e, takım olarak çok iyi bir performans gösterdik. Sahada gerçekten çok iyi bir mücadele vardı. Zaten böyle mücadele ettiğimizde herkes birbirine yardımcı olduğunda her türlü maçı kazanabileceğimizi düşünüyorum. E, geçen hafta da bu oyunu göstermiştik. Kazanmıştık farklı bir şekilde. E, kendi adıma da konuşacak olursam dokuz ay sonra e, arda arda dört gün içinde iki maça çıkmak tabii ki kolay değildi ama yani dokuz aydır zaten bugünlerin hayalini kuruyordum. E, belki dokuz ay boyunca her gece ben bu maçları kafamda zaten oynuyordum. E, fiziksel olarak da iyi dönebilmek benim için çok önemliydi. Bunun için de çok çalıştım. E, elimden geleni de yapmaya çalışıyorum. Tabii ki yüzde yüz değilim e, ama zamanla çok daha iyi olacağıma inanıyorum. E, Beşiktaş'a yakışır bir şekilde sahada performans göstereceğime inanıyorum.
Mustafa.
Tayyip öncelikle e, senin adına hayırlı olsun diyelim. Uzun zaman sonra döndün.
Teşekkürler abi.
Döndün. İki maçtır da on birde başlıyorsun ve takım oynamıyor. E, şunu sormak istiyorum ben. Sami Uçan yaptığı açıklamada dedi ki e, hocanın soyunma odasındaki konuşması çok kritikti bizim için dedi. E, bu biraz merak konusu oldu. Hoca soyunma odasında ne konuştu?
Ee, yani hocamız dün toplantıda zaten aynı şeyleri söyledi. Ee, saha içinde daha tutkulu, daha coşkulu bir takım izlemeyi istiyor hoca. Ee, biz de bunu yansıtmak için elimizden geleni yaptık ve zaten ikinci yarıda golleri de bulduk. Ee, ama daha önemli bir şey var son iki maçtır. Kalemizde gol görmüyoruz. Ee, yani hocayla dün yaptığımız toplantıda bunun analizini yaptık. Bize yakışmayacak şekilde fazla bir gol yemişiz bu zamana kadar. Ee, yani Beşiktaş takımı bu kadar fazla gol yiyemez, yememeli. Ee, biz de bundan sonra bunu çözmek için e, savunma oyuncu olarak, sadece savunma oyuncuları değil takım olarak elimizden geleni yapacağız. E, yemeyeceğiz ama fazlasıyla atacağız. İnşallah bundan sonraki haftalarda da bunu başarabiliriz.
Metin Bey.
Tayyip, e, sen de söyledin, uzun bir aranın ardından sahalara geri döndün. E, takımın performansının yanı sıra e, tabii milli takımın formasını da giyiyordun. Aklının bir ucunda da milli takıma tekrar geri dönmek vardı ki biliyorsun sezon sonunda iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası var. Daha önceden bu şampiyonayı kazanmış bir teknik direktörle çalışıyorsun. Onun tecrübeleri Tayyip Talha'ya ne katıyor?
E, geleli çok kısa bir süre oldu ama e, hoca gerçekten fikirleriyle bize çok şey aşıladı. E, yani dün uzun bir toplantı yaptık takım olarak. Bugün de etkilerini gördüğümüzü düşünüyorum. E, tabii ki taktiksel olarak çok şey çalışamadık fakat hocanın görmek istediği tutku, coşku, e, saha içindeki organizasyon, kompakt oyun e, bizi başarıya götürecektir. E, özellikle uzun vadede çok iyi şeyler başarabileceğimize inanıyorum. Yani milli takıma gelecek olursak da tabii ki Avrupa Şampiyonası'na katılmak, orada forma giymek çok büyük bir hayalim. E, yani bundan sonraki çalışmalarımda A milli formaya giyebilmek için sürdüreceğim.
Son soru Nergis Hanım.
E, tebrik ediyorum öncelikle, tekrar geçmiş olsun.
Teşekkürler.
E, hoca e, birkaç gün önce yaptığı bir açıklamada ben e, bütün oyuncularla tek tek görüşeceğim demişti. Sizin bireysel bir görüşmeniz oldu mu hocayla? E, hani dokuz ay sonra tekrar sahalara döndüğünüze dair nasıl sizi motive etti ya da bu birebir görüşme çok özel değilse biraz detayını öğrenebiliriz.
E, zaten çok özel konular yok. Yani hepimiz de konuştu ayrı ayrı antrenmanlarda, yardım, yardımcı hocalarda, hocalarımız da. E, yani fizik olarak e, benim durumumu sordular. Ben de iyi olduğumu söyledim. E, yani elimden gelen katkıyı vermek için hazır olduğumu söyledim. E, hoca da bana şans verdi. E, umarım Beşiktaş'a yakışır, yakışır bir oyun sergilemişimdir. E, yani önemli olan gol yememekti. Bir savunmacı olarak bu benim için büyük bir gururdur. E, tek önemli olan bu yani benim için şu anda.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler, hoş geldiniz.
Ee, Şota Arveladze de bölüm bölüm iyi, bölüm bölüm kötü oynadık. Golden sonra biraz tutsaydık oyunu. Tam hani gitmeye başlamıştık ikinci yarıda. Diyor ki şimdi de gelmiş parça parça kötü oynadık, parça parça iyi oynadık. Kötü başladık. Ondan sonra geri geldik. İlk devrenin sonunda oyunu verdik. Sonra geri gelince bir tane pozisyon oluyor. Gol yiyorsunuz. İkinci golde çabuk geldi. <coughs> Kalamadık maçta. Beşiktaş'ı tebrik etmek lazım diyor.
Hocam Beşiktaş'ta bir fizik sorunu var çok net.
Var var.
Yani tek yönlü gidiyorlar. Mesela defansta kalıyorlar. Hücuma gitseler geri gelecekler. E, yemiyor. Topçu da yemiyor, onu biliyor. Fazla gidemiyorlar. Adam da tahmin ediyorum defansa önem veriyor. Önce bir gol yemeyeyim diyor. Gol atarsam kapatarım diyor tabii. Haklı olarak büyük takım. Onun için fizik olarak bir dört maç dört maç bakacağız. Dört maç sonra fizikte bir farklılaşma göreceğiz ama çok maç var abi arada. Yani ne kadar yükleneceksin?
Tabii öyle bir yükleme yapamazsın ki hocam bu kadar maç trafiğinde.
Yani tatlı yükleme yaparsın, bilmem ne yaparsın, oynayan oynamayan. Onun için zor bir devreden geçecekler. Şu bir ay Beşiktaş için çok önemli.
Hocam baksana.
Ha takım olarak bakmakta da sezon sonuna doğru bakacağız. on maç derim ben.
Son altı maça bak. Mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet, galibiyet. Tabii şimdi şöyle ama bu e, Rize maçı galibiyet, galibiyet diye düşünmek lazım Tolgacığım. Mağlubiyet, mağlubiyet, galibiyet, mağlubiyet, galibiyet, galibiyet. Yani Fenerbahçe Alanya maçları arka arkayaydı. Kasımpaşa maçı da yine iç sahada üç birlik üç skor. Bu Rize maçı dokuz Ocak gözüküyor ama onu hafta içinde oynadı. Dolayısıyla iki maç üst üste galibiyet oldu.
İki maç galibiyet orada da. Birinde hoca var, birinde yok.
İç sahaya baksana hocam ya. Şuraya bak. üç maçtır kaybeden, üç birlik skorla kaybeden bir Beşiktaş vardı ki e, hani kolay kolay kabul edilebilir, rastlanabilir bir şey değil bu.
Hocam bak altını çizerek söylüyorum. Beşiktaş'ta bir milat yaşanacak mı yaşanmayacak mı? Milattan önce, milattan sonra. Futboldan yalnız bahsetmiyorum. Beşiktaş kulübünden bahsediyorum. Milattan önce mi milattan sonra mı göreceğiz hocam bir buçuk yılda Ender. Çok net. <clears throat> Ya milattan önceye dönecekler ya milattan sonraya gidecekler. Allah yardım etsin milattan sonraya gitsinler. Onu görüyorum.
Bir de e, az önce Salih'in bahsettiği şey, yani hocadan ilk kez bazı şeylerde bir iletişim yakalamış, belki de bazı mesajlar da veriyor. Yani imza imza töreninde biz büyük isimler değil, büyük karakterler transfer edeceğiz sözü de değerliydi. Bir hoca, e, oyuncularla yaptığı toplantıdan önce bir görüntü var. Tanışma toplantısı hocam. Bak şimdi. Oyuncularla tanışma toplantısı bu.
Teşekkür ederim.
Gedson üzerinden takıma mesaj mı verdi acaba? Eski oyuncusu. Bayağı bir tokat sesi geliyor yani hocam orada.
Ee,
Hani ta- hem tatlıyım hem sertim misali belki de bu. Evet. <laughs> Şey, <clears throat> en son bakalım ne yapacak. Şey çok iyi ya, baksana şimdi. Muleka'dan sonra. Evet. Ee, bir iletişim yakalamışlar, o belli kısa zamanda ama önemli olan onun kalıcılığı. Ee, yoksa hocanın geçen hafta söylediği gibi Ronaldo örneği de var. Hani hem tatlıyım hem sertim belki şeyi bu.
hocam Ronaldo'yla dans etmişsen kolay bir iş değildir bu.
Evet.
Onunla dans etmiş bir adam. İşin en tavanıyla. Ya dans eder kaybedersin ya dans eder kazanırsın. Bu dans etmiş kaybetmiş ama o da gitmiş ha.
<laughs>
Onu da yemiş biraz yani.
Evet. Ee, ha bir Cenk Tosun şeyimiz vardı. Ee, performans barkomuz vardı. Cenk Tosun'a da bir bakalım. Yani e, az önce gördük. İşte burada e, Semih'in, Rashica'nın gollerini e, Cenk Tosun dört gol kaydetti bu sezon. Şimdi bakın Cenk Tosun'un gelişimine bakın. Beşiktaş'tan öyle bir performans vardı ki o sene, bir sene öncesi, bir sezon öncesinde de e, oradan devam eden bir performansla e, ilk yarı lig ve Avrupa performansına on dört gol üç asist sığdırınca Cenk Everton'a gitti. Çok da iyi bir paraya gitti. Everton'da iki sezonda on golü var hocam.
O kadar da yüksek paraya gittiği için önce belli bir sayıda oynadı da az rakam değil bak elli bir maç ha.
Evet.
Az